Merhaba arkadaşlar, ben Turkish Prepper. Umarım iyisinizdir. Şimdi maalesef bu hafta artık mızrak çuvala sığmadığı için ve gündemde çok ciddi bir yer işgal ettiği için popüler bir konuya girmek zorunda hissettim kendimi. Çünkü neden derseniz ben de hiçbir şekilde provokasyonsuz bir köpek saldırısının mağduru olmuştum. Bunun için aşı oldum. Dikiş gerekmedi ama çok ciddi bir süre topalladım. Dolayısıyla ben bunu yaşayanlardan bir tanesiyim. Ama çok şükür çok ağır bedeller ödeyen, uzuvları parçalanan, kalıcı olarak hasar gören talihsiz insanlarımızdan biri değilim. Daha hafif atlattım. Ama aramızda kalsın, olur mu? Çünkü aileme bile söylemedim olay olduğu zaman, ona göre. Şimdi bu sorun artık işte çocukları, yaşlıları ve tüm insanları tehdit eder hale geldi arkadaşlar. Parklarda, sahillerde yürümek veya koşmak artık risk faktörlü bir iş. Şimdi şehirler insanlar için yapılan yaşam alanları. Güzeller mi? Ben katılmıyorum, değiller ama insan yapıları ve insanlar için yapılmıştır. Ve köpekler de, yani sokaktaki başıboş köpek tabir ettiğimiz köpekler de insanların son 30-40 bin yılda evcilleştirdiği bir tür aslında. Onlar bizimle beraber yaşadılar. Dolayısıyla biz onların yaşam alanlarına gelip işgalci olmadık. Biz geldik, onlar bizden önce buradaydı, onlar hep burada olacak gibi saçma sapan laflar söyleyenlere istinaden söylüyorum bunu. Yani biz Güney Afrika savanasına kocaman bir havuzlu konut sitesi yapıp zebralarla, fillerden falan rahatsız oluyor değiliz. Böyle abuk subuk laflar edenlere bu örneği verebilirsiniz. Bir de bu hayvanlara verilen yiyeceklere yem olarak tabir edeceğim. Konuşmam boyunca kendi hayatımda da böyle yapıyorum. Malum mama kelimesi insan yavruları için olan bir yiyecek türüdür. Hayvanlara verilmez. Bu saçma karışıklığı da kim çıkardıysa bilmiyorum. Yani aptalca bana göre. Şimdi arkadaşlar köpeklerin çok ciddi bir kesimi, 20-30 milyonlarda tabir eden insanlar var. Tam sayısını bilmiyoruz çünkü nüfus sayımı yapamıyoruz. Ama başıboş halde çok ciddi sayıda köpeğimiz var. Burası sonuçta 85 milyonluk bir ülke. Yani 20, 30 değil 20 milyon olsalar çok ciddi bir sayıya tekabül ediyor bu. Bu haldeler şehirlerin belli kesimlerinde sıkışmış durumdalar. Şehrin çeperlerinde çoğalıyorlar. Çünkü insanların artık onlara ihtiyacı kalmadı.
İşin özü bu. Onlar şu anda eğer sahiplenilirlerse de hobi amaçlı evcil hayvan durumundalar. Çok az sayıda köpek artık ülkemizde koruma veya çoban köpeği hizmeti görüyor. Zaten bunlar da bu suçlara karışmıyorlar arkadaşlar. Onlar sahipli oldukları için genelde de aşılı oluyorlar. Kontrol altındalar, bağlılar vesaire. Tabii ki bir parantez açalım. Bu İzmir, İstanbul gibi kentlerin varoşlarında elinde pitbull gezdirip erkeklik yapan 45 kiloluk dızoları hariç tutuyorum. Neyse. Sürüyü canı pahasına koruyup ekmeğini taştan çıkaran çoban köpeğine falan lafımız yok yani. Onun zaten başını kaşıyacak vakti yok. Onu söyleyeyim. Onlar zaten aşırı derecede çoğalmıyorlar. Çoğalmaları kontrol altında. Aşırı derecede yemek de yemiyorlar. Çünkü mama ile değil yemek artıyla besleniyorlar. Dolayısıyla onlar daha sağlıklı hayvanlar. Psikolojide de daha iyi durumda. Çünkü başıboş değiller. Şimdi iki tür insan var arkadaşlar. Bu konuyla ilgili siyasi olarak, sosyolojik olarak, toplumsal olarak rahatsızlığın iki ucu var, iki kutbu var aslında. Tabii ki bu iki kutbun ortasında insanlar da var. Bir tanesi benim. Yani ben ne elitist çevreye aidim ne de şehrin varoşlarında yaşıyorum. Dolayısıyla ben ortada kalan insanım. Ama benim tarafım halkın tarafı. Ben baştan da söylüyorum. Benim tarafım insandan taraf, benim kalbim halkımdan yana. %0,1'lik elit bir kesimden yana değil. Şimdi birinci sınıf, birinci grup insan, kutbun bir tarafı şehrin nispeten alt gelir grubuna ait yaşam alanlarında hala ufak tefek arsaların, boş alanların olduğu ormanlara komşu vesaire. O yüzden mesela SokakKöpekleri buralarda daha çok bulunuyor arkadaşlar. Bu yerlere gidip arabalarıyla, arabaların bagajlarını açıp işte yem, çiğ et, kemik falan döken tipler buralarda besleme yapıyorlar hayvanlara. İnatla bu hayvanları buralarda beslemekte de ısrar ediyorlar. Yani bunu görüyorum. Hani bu bir suçlama değil. Ben gözümle gördüğüm bir şeyden bahsediyorum. Mesela İstanbul'un kuzeyindeki ilçeler var. Beykoz, Sarıyer, Şile vesaire köyler, buraların köyleri var. Durum çok vahim buralarda, onu söyleyeyim. Yüzlerce başıboş köpek var. İçinde veya çeperlerinde insanlar gerçekten tedirginler. Şu anda da bu ufak yerleşim birimlerinde, bu İstanbul'un köylerinde falan böyle 20-30 köpeklik sürüler dolaşıyor. Birinci grup insanların yaşam alanlarındaki durum bu. Onlar gerçekten tehdit altında ve buna kurban verdiğimiz çocuklarımız, yetişkin insanlarımız, hayatını kaybeden insanların çoğu bu gruba ait zaten. Bir de bunların karşısındaki bir grup var. Onlar ikinci grup. Tam karşı taraflarında yer alıyorlar. Kendi güvenli sitesinden hayvan aktivistliği yapan tipler bunlar. Mocha Frappuccino'sunu ne ise içtiği şeyler onlar. Ben içmediğim için çok bilmem. Güvenli sitelerinde, yalılarda, villada vesaire güvenli steril alanlarda oturuyor bunlar. Bunların oturduğu yerler korumalı.
Bunlara sık sık Twitter'da falan ben bunlara sanat sepet tayfa falan deyip çok söverim. Takip edenler bilir. Aslında ülkenin %0,1'i bile değiller. Ancak bu tipler, bu çipleri şöyle çok güzel örnekleyebilirim size. Hani mecliste bir hanımefendi var. Hakaret etmeyeceğim. Kendi seviyelerine inmeyeceğim. Böyle nefretle çarpılmış bir surat. Cırtlak bir şekilde kimseyi dinlemeden böyle kulakları tırmalarcasına bağıran, çağıran, yırtınan, karşısındaki konuşturmayan, böyle baskın çıkmaya çalışan tavırlarıyla benim de hiç haz etmediğim böyle bir insan grubu var. Siz biliyorsunuz onun kim olduğunu. Şimdi kendi çocuğu yok. Kendi çocukları tehdit altında değil. Ölen çocukları da görmezden geliyorlar. Bir üstenci bir tavırları var. Bir de en son meclis oturumunda gördüm. Orada iyice delirdim. Çocuğunu kaybetmiş insanlar davet ediliyor buraya. Bunlara şov yapma diye bağırıyorlar falan. Garip garip insanlar. Ya siz kimsiniz ya? Kusura bakmayın ama ya Mahra'nın annesi, Mete Durna'nın annesine, Derviş'in annesine, hayatını kaybeden bir sürü çocuğumuzun sanki bunlar kendi kendine ölmüş gibi bir tavırları var hala ya. Empati kuramıyorlar, özür dilemekten acizler, anlayış gösteremiyorlar, saygı duymuyorlar. İnsanlar yani çocuğunu kaybetmiş, daha ne olabilir? Hatırlıyor musunuz? Hani havalimanında çekilmiş bir video vardı, temas yok diyen bir kadın vardı orada. Herkesin irite olduğu böyle bir kadın vardı. Çok yakın zamandan bahsediyorum. Şimdi bu kendinden makul bazı kadın milletvekillerinin bu şov yapıyor gibi suçlamaları bu zihniyetin yansıması aslında. Sen kim hani? Bunu demek istiyor aslında. Şimdi bu iki tablonun çakışması, çarpışması insanlık tarihi kadar eski. Ben Tolga Turanlık yapıp size tarih anlatmayacağım. Ama bir tarafta çoğunluk olan bir halk var. Daha zor şartlarda yaşıyorlar. Ayrıcalıkları falan yok. Diğer yanda da kendi keyiflerinden ve vicdani mastürbasyonlarından zerre taviz vermek istemeyen ikinci bir kesim var. Zannedersin ki patriçiler ve plebler. Arkadaş, Ankara'da üstelik de halkın büyük desteğiyle iki dönemdir seçilen bir belediye başkanı var. Mansur Yavaş. Doğrusu ve yanlışıyla. Ben kendisine oy vermediğim için onu yorum yapmak benim konum değil. Ben Ankara'da yaşamıyorum. Geçenlerde bir konuşma yaptı ve eğip bükmedi lafı. Bu konudan takdir ediyorum kendisini. Sadece kısırlaştırma yetmez dedi ve bu sorunu sadece kısırlaştırmayla çözemeyiz. Böyle bir imkan yok. Bu gerçekçi değil dedi. Aman ya Rabbi. Bu fil dişi kulelerinde oturan insanlarda acayip bir infial yarattı.
Sokak köpeklerini insan çocuklarıyla eş tutan, üstüne üstün çocuğunu kaybeden insanlara sataşan bu kesim gerçekten benzerine çok az rastlanacak bir nefret paratonerliği ve kutuplaşmaya sebep oluyor. Onu söyleyeyim. Yani Mansur Yavaş'a verdikleri cevapları da okudum. Saçma sapan, hiçbirinin yani elde tutulur bir cevap yok ortada. Bazıları böyle biyolarında PhD, bu PhD bir terör örgütü falan herhalde, ben öyle anlamaya başladım. Yani herhalde benim bildiğim PhD ile bu PhD aynı şey değil. Benim bildiğim PhD dediğin adam doktora yapan böyle akademisyen falan adamlar. Bunların yani bu tarz böyle zırzopluklarla işlerinin olmaması lazım. Neyse. Tehdit etmeye başlamışlar efendim. 5199 sayılı kanuna göre yaptırtmayız, toplatmayız, elletmeyiz, bilmem ne. Siz yaptınız, siz zamanında kısırlaştırmadınız. Tabii abi. Çünkü Ankara'yı 25 sene kesintisiz olarak Mansur Yavaş yönetmiş olmalı. Ben öyle hatırlıyorum ama herhalde ondan dolayı böyle söylüyorlar. Aha. Belki seçimden önce Mansur Mansur diye deliriyordu. Sırf muhalefet adayı diye destekliyordu ama kendi konfor alanına girildiğinde, kendi konfor alanındaki kendine ayrıcalık olarak gördüğü eğlencesine, hobisine, çünkü bunu ancak bir eğlence olarak görebilirim. İnsan çocuklarının ölmesi pahasına sokak köpeklerini beslemekte ısrar eden bir kesime başka ne denir bilmiyorum. Arenada gladyatör dövüştürür. Bunun bir adım ötesi bu. Arkadaşlar, ölen çocuklar veya halkın rahatsızlığı gerçekten bunlar için önemli değil. Arenada üst locada oturan, işte böyle parmaklarıyla yukarı aşağı hareketi yapan Romalılar gibi falan hissediyorlar kendilerini. Ve çocukların ölmelerini, yetişkinlerin, kadınların, çocukların, insanların ölmelerini görmezden geliyorlar. Sadece çocuk değil, yetişkinler de hayatını kaybediyor. Hepsinin mekanı ayrı ayrı cennet olsun bu arada. Neyse, şimdi çok fazla da yükselerek konuşmak istemiyorum ama konu gerçekten artık büyük bir kangrene doğru gidiyor. Ve ben de kendimi bir insan olarak, taraf olarak görüyorum. Ben halktan tarafım artık. İnsandan ve halktan tarafım. Şimdi bu sorun çok önceki yüzyıllara kadar gidiyor. Bugün Türkiye Cumhuriyeti dediğimiz topraklarımızda çok önceye kadar gidiyor. Biz yüzyıllardır sokak köpeklerini görüyoruz. Ama sanayi üretimi ve hayvan yemlerinin endüstriyel bazda geniş çapta üretilmeye başlanması ve şehirlerin bu kadar kalabalıklaşması, taşranın tenhalaşması vesaire, bunlar sonuca bir doping etkisi yaptı. Son yüzyılda bu çok ciddi bir aşamaya geldi. 1932'de Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle İtlaf kampanyası yapıldı. Ama sonuna kadar gidilemediği için yine sonuç geri geliyor. Son 14-15 senedir, yani 2010'dan günümüze kadar özellikle genel bir şikayet var. Halkta karşılık buluyor. Ama belediyelerin araçlarına vuran, taş atan, Etrafa yem dökmek için internetten dilencilik yapan, bu yolla şahsi kazançlar elde ettiği iddia edilen, bilmiyorum ben gözümle kanıtları görmediğim için iddia edilen diyorum, kesim sosyal medya ile beraber acayip derecede yükseldi. Şu an hala sosyal medyada küçük bir azınlığın sesi çok çıkıyor. Hala böyle bir denklem var. Şimdi elimizde iki tane birbirine zıt görüş var ve bu iki görüşün kesinlikle uzlaşmaya niyeti yok. Geçen yerel seçimlerde de atılım yapan muhalefet bloğu ise çok ciddi bir şekilde bu elitist bakış açısını, yani nedir onların argümanı? İşte kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat falan filan. Bunun tamamen arkasına geçtiler. Tamamen bütün desteklerini bu şekilde ifade ediyorlar. Çok keskin ifade ediyorlar. Ve son yerel seçimlerde elde ettikleri kazanımı siyaseten kaybetmeyi, hatta çok daha geriye gitme riskiyle karşı karşıyalar. Çünkü açık konuşalım. Ülkede çok sorunumuz var ama bu da onlardan bir tanesi ve buna çözüm üretebilirse iktidar çok büyük bir geri dönüşe imza atabilir. Şimdi bunların hepsini bir tarafa da koyup bir başka taraftan bakmaya çalışalım. Türkiye şu anda Dünya Sağlık Örgütü tarafından kuduz kaynaklı endemi riskine sahip bir ülke arkadaşlar. Ve kuduz virüsü dediğimiz şey kuluçka dönemi sona erip aktifleştiği zaman %100 öldürücülüğe sahip. O yüzden kuduz karantinası olduğu zaman hayvanlar mesela itlaf ediliyorlar bölgede. Bizim bir çocuğumuz acı çekmesin diye uyutuldu. Çünkü çok acı çekerek vefat edecekti. Çocuğu uyuttular. Yani bundan daha acı ne söyleyebilirim bilmiyorum. Yani ben söylerken tüylerim diken diken oluyor. Onlarınki de can arkadaşlar. Bu sözde hayvan hakları savunucusu, aktivist bilmem ne geçinenler için dokunabildikleri, besleyebildikleri, kendilerini tatmin edebildikleri sokak hayvanlarının yanında hayvan yemi endüstrisinde kullanılan kuzu, koyun, tavuk, bu hayvanların veya sokak köpeği saldırısında ölen veya yaralanan çocukların hiçbir önemi yok. Zaten bütün tepkilerinden, davranışlarından, söylemlerinden bunu görüyorsunuz. Normalde medeni bir ülkede bir milletvekili evladını kaybetmiş ve bir meclis oturumuna çağrılmış bir çocuğa, bir çocuk annesine, babasına, çok özür dilerim, asla ve asla sen şov yapıyorsun diye ayağa kalkıp bağırıp ortalığı ayağa kaldıramaz. Bunun demokraside falan da yeri yok. Bunun insanlıkta da yeri yok. Bunun uygarlıkta da yeri yok. Ve davranışları ve söylemleri maalesef hiçbir şüpheye yer bırakmıyor ki bu insanlar hayal görüyorlar arkadaşlar. Ve bu insanlar kendi çıkarları için, kendi duyguları için, kendi dünya görüşleri için başka kimin zarar gördüğünden zerre kadar, yani zerre kadar bununla ilgilenmiyorlar.
Tamam. Yine para, insan gücü ve imkan bakımından baktığımızda bu muhalefet bloğunun ve sözde hayvan aktivistlerinin savunduğu kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat tamamen saçma. Çünkü yaklaşık 30 milyon civarı köpek var deniyor. Hadi tamam 20 milyon olsun. Hatta 10 milyon olsun arkadaşlar. Ben de tenzilat yaptım sizin için. Tamam. Türkiye'de araştırdım, yaklaşık 30 bin civarında veterinerimiz varmış diplomalı. Tamam. 30 milyon olsa arkadaşlar bu esnada köpeklerin hiç çoğalmadığını ve donup kaldığını varsayıyoruz. Günde 1000 tane kısırlaştırma yapmaları gerekiyor. 20 milyon olsa sokak köpeklerinin sayısı, bunları yakalayabildiğimizi, hepsini müdahale edebildiğimizi düşünüyoruz. Günde 667 tane kısırlaştırma yapması gerekiyor. 10 milyon olsa, ben tenzilat yaptım sizin için, yine yarıya bölün. 300'den fazla kısırlaştırma yapması lazım günde. Sizce bu mümkün mü? Böyle bir şey olabilir mi? Hı? Bu esnada da köpeklerin çoğalmadığını varsayıyorum. Tamam. Ayrıca bütün veteriner hekimlerimizi tarım hayvancılıktan bilmem ne nasıl çekip acaba bu işe vereceğiz? Verdiğimizi farz ederek konuşuyorum. Tamam. Bakın elime basit bir hesap makinesi aldım. Sayılar yalan söylemez. Sayılar taraf tutmaz. Sayılar gerçeği gösteriyor. Size hayal satıyorlar. Biz ülke olarak daha çocuklarımıza okullarda birer öğün sıcak öğün olarak öğle yemeği veremiyoruz. Doğru ya. Okullardaki hizmetlilerin paralarını velilerden bağış olarak istiyor okullar. Devlet okullarından bahsediyorum. Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Yani kısaca bu kısırlaştır, yerine bırak, bilmem ne. Bunlar kendi egoları ve çıkarları için hareket eden bir zümre. Ve halkın can güvenliği için, huzuru için herhangi bir faydaları olmadığı gibi çözümsüzlüğü de maalesef körüklüyorlar. Burada siyasi iklim ve toplumun sağlığı için artık zor karar almaktan korkmayan bir iktidar gerekiyor. Ve mevcut iktidar yapmazsa halk yapanı getirir. Diğer gelen yapamazsa berikini getirecek. Ben bir hazırlıkçıyım arkadaşlar. Benim amacım kendimin ve ailemin hayatta kalması için tespit ettiğim risklere karşı hazır olmaya çalışmak ve önlem almak. Sokakta saldırıya uğramak da bu risklerden biri ise kusura bakmasınlar, ben burada çözümü kim getirecekse desteğimi ona vereceğim. Takım tutar gibi parti tutan biri değilim. O yüzden sıradan bir Türk vatandaşı olarak bu konuda ben çözüm bekliyorum. Benim çözüm önerimi de net bir şekilde ifade edeyim. Çözüm saldırgan hayvanların derhal itlafı, geri kalanlarının da tamamının barınaklara alınması, sahiplendirilmesi veya eğer yapılamıyorsa da en azından yapılabilecek sayıya kadar itlafın devam etmesi, geriye kalan hayvanların da gönüllü bağışlarının el verdiği kadarıyla bakılması ama barınaklarda.
Onların yeri sokaklar değil, şehirler insan yapısıdır ve insan içindir. Dediğim gibi videonun, podcast'in farklı yerlerinde de söyledim. Benim tutumum önce insandan ve insanlardan yanadır. Hayvanları da seviyorum. Hayvanlara zarar vermişliğim vesairem yok. Ama Mahra'nın veya diğer ölen çocuklarımızın resimlerine bakınca ve özellikle düşününce bu benim de evladım olabilirdi dediğim zaman kimse kusura bakmasın. Doğada köpeklerin öldürdüğü karacaları, sincapları, şehirlerde boğdukları, attıkları kedi ve köpek yavrularını ben onları da savunmak zorundayım. Madem insanlar kadar doğaya da değer veriyoruz, bunların canı ne olacak? Bunları kim savunacak? Hı? Sahipli ve ufak cins köpeklerini tertemiz fotoğraflarıyla veya yavru köpeklerle çektirdikleri, basına servis ettirdikleri fotoğraflarla bunların karşısına çıkan ve benim gibi düşünen insanların karşısında bizlere hakaretamiz bir şekilde katiller, caniler, siz ne ara bu kadar iğrenç oldunuz, kötü oldunuz gibi argümanlarla karşımıza çıkan insanlar da zerre kadar umurumda değil. Bu yerinde yaşat diye yırtınanları, bu internet ünlümüz var bir tane Jahrein, Ahmet Bey. Jahrein örneğinde olduğu gibi üçer tane sokaktan köpek sahiplenmeye davet ediyorum. Tamam. Başkalarının çocuklarının saldırıya uğrama riskine rağmen sizlere vicdan mastürbasyonu özgürlüğünüz kusura bakmayın benim gözümde yok. Hı hı. Bir de hak insanlara ait bir kavram. Çünkü insanlar bilinçli olarak tercih yapabilen canlılardır. Hayvanlar içinse refah kelimesini kullanmamız gerekiyor. Gördünüz mü? Videonun başından beri ne kadar çok kavram karmaşasına değindik, değil mi? Mama değil yem, hak değil refah arkadaşlar. Umarım çok fazla sizi rahatsız edecek kadar sinirlenmemişimdir ama kendimi ancak bu kadar kontrol edebildim. Kendim de köpeklerden dolayı saldırıya uğramış bir insan olarak bugüne kadar susmayı tercih ettim genel olarak ama sanırım birilerinin de bazı şeyleri söylemesi gerekiyor. Ben de o söyleyenlerden biri olmak istiyorum. Çünkü vaktinde söylenmediği zaman sözün bir kıymeti kalmıyor. Bir ağırlığı kalmıyor. Bir sonraki hafta görüşene kadar hepiniz esen kalın arkadaşlar. Umarım o zamana kadar ülkemizde olumlu gelişmeler olur. Son güne kadar hazırlanmaya devam. Esen kalın.